Cooler scooter. Time to scoot ya. Yeah. Shinobi, Nobi, hot tucking on Interskin, Shinja, Ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before it's too late. Why? Clip Frina, Frina. That's the big dog. Like the mirror on a wall. That's what Shinja army like Cliff. Waging war.
Kripto Fikirleri kanalından hepinize merhaba dostlar. Şimdi kafanızda deli sorular var biliyorum. Hatta yakımlar azar azar başladığı halde milyonlarca Luna'nın yakıma gönderildiği halde geliştirici Do Kwon neden hala bir adım atmadığını ve yakım için bir yol çizmediği için ona kızanlarınız var. Ben hep anlattım. Anlatmaya da devam edeceğim. Sizlere. Şimdi bak, burada bir plan var. Bir oyun var. Bu Do Kwon büyük bir yakım yapabilmesi için piyasadan yeteri kadar Luna Classic toplayabilmesi lazım. Elinde halen yeterli yakılacak bir Luna Classic yok. Ve bizlere hissettirmeden de arka planda izlenilen yolda bu adamlar borsalar ile de görüşüyor. Toplantılar yapıyor. Luna Classic'i destekleyen borsalar ile ortak hareket ediyorlar. Burada Do Kwon büyük bir yakım yapabilmesi için güzel anlaşma ve işbirliklerine ihtiyacı var dostlar. Tek başına bu kadar büyük yeterli bir yakım yapamaz. Büyük yakım için param yok dedi. Ben parasının olmadığına inanmıyorum. Manipülasyon haber bunlar. Lakin bu adamların planı var. Piyasadan yeteri kadar Luna toplayamadılar ki toplayacaklar ve sonrasında büyük Luna'yı destekleyen MXC, KuCoin, Binance gibi borsalar ile harekete geçip ve daha nice sağlam isimler ile yakıma gidilecektir. Luna Classic'i kurtarmaları gerek. Luna Classic tekrardan kendini toplayamazsa tüm piyasa yatırımcıları bundan zararlı çıkacak. Büyük balinalar, borsalar, Bitcoin ve piyasa bile kendisine gelemeyecek. Böylelikle uzun bir ayı sezonu geçirecek bu piyasa. İşte bu piyasanın ilerleyebilmesi için Terra şirketinin iflasın eşiğinden kendisini kurtarması, toparlanması, eski gücüne gelebilmesi için sağlam bir desteğe ihtiyacı var. Burada devreye bizim isimlerini bilmediğimiz zengin iş adamları, borsalar, Binance, cz gibi isimler, operasyonun içinde bulunanlar Terra şirketine yardım edecektir. Çünkü etmezler ise kendileri de bu işten çok çok zararlı çıkacak.
Binance CZ operasyon içinde kendisi açıklamada bulundu zaten. 1.6 milyar dolar zararının olduğunu söyledi bu adam. Bunun düzeltilmemesi halinde daha fazla zarara gireceğinin belirtisi. Bu operasyon anında Luna'yı anında delist etseydi bu kadar zararı olmazdı. Luna da bu kadar düşmezdi. CZ neden zararda? Luna'yı delist etmediği için. Hadi delist etmiyorsun, kilitleyebilirdin. Luna düşmeye başladığında bile CZ Luna Classic toplamaya devam etti. Nereden baksanız 1 trilyondan fazla Luna topladı bu adam. O düşüşten sonra vakıf burada harekete geçip İsa, Musa sen bizi kutsa diyerek kolları sıvadı. Token basmaya başladı. Arz 6.5 trilyona çıkarttı. CZ'de baktılar bunlar token basıyor, arz yükseliyor. Tamam, token basmayın dedi. Token basarak kurtaramazsınız dedi. Yakım yapın dedi. Sonraki gün Luna 12 yapıyor. Sonra CZ burada göt olunca çıkıp tweet atarak ben yanıldım demiş oluyor. Demek ki bunlar neymiş? Yapılan sağlam manipülasyonmuş. O yüzden bizler bu manipülasyonlara inanmayacağız, kanmayacağız. Açıkçası burada vakıf CZ'yi dinlemiyor. Yani akıllılık yapıyor. Çünkü akıllı adam abi. Luna'nın düşmesine izin veren CZ bu olaylarla birlikte daha da düştüğü için daha fazla zarara uğradı. Adamın 1.6 milyar dolara zarara uğradı zaten. Buradan da ayrıyetten Luna operasyonunda bu adamın 95 milyar dolarlık kripto varlığı 19 küsür milyar dolarlara geriledi burada dostlar. Zarara bakar mısınız? Paraya bakar mısınız? Büyük bir oyunun planını izliyoruz. Şahit oluyoruz. Zaten anlaşmalılar. Oynanılan oyunun nasıl karmaşık, nasıl sağlam olduğunu siz düşünün. Ama merak etmeyin. Bunlar kendilerini ve piyasaya yeniden güven gelmesini sağlamak için Terra şirketini ve Luna Classic'i kurtaracaklar. Harekete geçildi zaten. Yavaştan yavaştan ama bunu öyle bir anda yapmayacaklar. Sizleri bezdirecekler. Yatırımcıları. Çünkü ellerindeki avuçlarındaki her şeyi aldılar. Kalanları da almanın peşindeler. Gözleri sizin o tuttuğunuz az buz ya da bilmiyorum ne kadar varsa onlarda. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimi, düşüncelerimi anlatıyorum. Şimdi bunlar Luna 2.0'ı ön plana çıkartıyor değil mi? Algısını veriyorlar. Ama diğer taraftan da Luna Classic'i toplamaya devam ediyorlar. Amaçları Luna Classic'i insanlar unutsun. Yeni Luna 2 ile ilgilensin. Yani dikkat dağıtıyorlar burada. Bakıyorum yeni Luna 2.0'da bayağı bir işlem hacmi var. Alımlar, satımlar dönüyor. Tamam, güzel. Lakin o insanlar farkında değil ki Luna 2.0 sağlam bir şekilde, yani bu patlatabilirler, patlayacak, patlatacaklar. Bu yüzden diyorum oyunun farkına varın. Gözlerinizi açın.
Ya bu nasıl bir mantıktır hala anlayamadım ben arkadaş. Bu Luna 3 hafta önce batmanın eşiğinden dönmüş. Sen burada Luna Classic'in ardında durman gerekirken Luna Classic bitti, daha bundan bir şey olmaz diye düşünüyorsun. Hata yanlış yaptın, kaybettin. Adamlar gidip neye güveniyorlarsa saldırıyorlar. Yeni çıkan Luna 2.0'a nasıl alıyorlar yahu, siz kafayı mı yediniz? Bu bir düzmece diyorum size. Terra 2.0'la ilerlemeyecekler diyorum size. Siz hala gidip ona yatırım yapıyorsunuz. Yapın. Sıkıntı yok. Hadi o da patladı, ne yapacaksınız? Elinize verdiler. Bir daha verecekler. Hadi diğer elinize verilen bir operasyondu. Ben burada Luna Klasikçiyim dostlar. Ödenmesi gereken bir bedel vardı. Ödedi. Luna Classic bu bedeli ödedi. Daha iyi yerlere gelecek. De bu yeni piyasaya sürülen mazisi nedir ki? Geçmişi nedir ki? Siz buna böyle güvenerek saldırıyor, alım yapıyorsunuz. Hurra diye. İlginç. Elinize verecekler, haberiniz yok dostum. Luna Classic neden yanmalı? Bizim zaten gönüllerimizi fethetmiş, taht kurmuş coin Luna Classic'ti. Yeni piyasaya sürdükleri Luna 2.0 değil. Burada en sağlam, en popüler coin Luna Classic'tir. Bu hep böyleydi, böyle de olacak. Şimdi siz yeni Luna olacağını düşünüyorsunuz. Popüler, kral. Yanılıyorsunuz. Yeni Luna olmayacak. Neden mi? Çünkü zirvede olan zaten Luna Classic'ti dostum. Tüm dünyaya adını duyuran Luna Classic'ti. Tarih yazan Luna Classic'ti. Bu şirketi 4 yıldır ayakta tutan Luna Classic'ti. Dünyanın en büyük 7. kripto parası olmayı başardı. Coin Market Cap sıralamasında ilk 10'dan 7.deydi. Bunları Luna Classic yaptı. Yeni sürdükleri Luna 2.0 mı yaptı bunları? Ya da 2.0 ne yapmış? Ne yaptı? Hiçbir şey. O yüzden sizler Luna Classic'in ardında durun. Sahip çıkın diyorum yatırımınıza. Yeni Luna 2.0'ı tınlamayın. Yok işte onu götürecekler. Yok yeni kral o olacak. He he olur, bekleyin. Adamlar bu 2.0'dan topladıkları parayla zaten klasiğe yakım için destek çıkacaklar. Buradaki topladıkları 2.0'daki paraları cüzdana koyuyorlar. Kasaya koyuyorlar. Niye? Luna Classic yakmak için. Luna Classic'i tekrardan zirveye çıkartmak için. Luna Classic'i operasyon yaptırarak bitirdiler, süsü verdiler. Lakin bitmedi. Küllerinden doğup yeniden dirilecek, tarih yazdı. Tarihini yazmaya da devam edecek dostum. Tüm dünyaya reklamını yaptı. Reklamını tüm dünyaya ya. Yediği operasyonla evet Luna Classic'in diğerlerine kafa tutması gerekti. Lakin yeterli gücü yoktu. Onları tahtından edebilmesi için bir bedel ödemesi gerekti. O bedeli operasyon yiyerek aşağıya düşerek ödedi.
Şu an tekrardan zirveye çıkmak için küllerinden inşa ediyor kendini. Daha sağlam, daha dayanıklı, daha başarılı bir şekilde diriliyor Luna Classic. Ve sonrasında görün siz Luna Classic nerelere gelecek. Bu hemen olmayacak. Bir anda olmayacak. Evet, anlıyorum ben insanları. Bunca insanın zararı bir haftada, emekleri bir haftada gitti. Bir haftada paraları eridi. Evet, o insanlar da bir haftada tekrar iki haftada olmasını istiyor. Ama ve lakin dostum bu öyle kolay değil. O olmaz yani, imkansız, bunu sen de biliyorsun. Vakit alacak. Büyük bir zaman alacak belki ama daha iyi yerlere gelecek. Sizler sabredesiniz dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Luna Classic, yani Kripto Fikri kanalı olarak konuştuğumuz birçok kripto para olacak dostlar. Hemen hemen elimizden geldiğince birçok kripto paranın bilgilerini sizlere aktarmaya çalışacağız. O yüzden kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve ayrıyetten yeni kurmuş olduğumuz Telegram kanalına da hepinizi davet ediyorum. Oraya da gelin. Orada da güzel sohbet muhabbetlerimiz olacak inşallah. Luna Classic'in cüzdanlarını falan da takip edeceğiz. Orada detaylı bilgiler vereceğiz. Videonun altına Telegram kanalını koyacağım. Tıklayıp anında gelebilirsiniz dostlar. Hepinizi davet ediyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz diyorum.
Breaking away from the leads, from zero to hero. Hero. Hey, hello. Free at last, thank God Almighty. What am I? What a Tiana? Shinja, like a ninja. Hey. Ooh yeah, on the blockchain. Like Jackie Chan. Chan. Getting that kick in the face. Face. Like Jackie Chan. Chan. In crypto space. Space. Shinja Army. Army. With iron hands. Hands. Diamond hands. Hey. They are loyal, loyal, royal.